Her milletin büyük askeri liderleri, çağlar boyunca yaşayan efsaneleri vardır. İskoçya'nın vahşi William Wallace'ı, Moğolların amansız Cengiz Han'ı, Fransa'nın Napolyon'u, Yunanistan'ın efsanevi Büyük İskender'i, Osmanlı İmparatorluğu'nun muhteşem Süleyman'ı ve tabii ki modern Türkiye'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü vardır. Ancak dünyanın beklemediği bir hikaye, bir doğum daha vardı. Büyük bir şehrin kalbinde veya bir krallığın içinde doğmadı. Hayır, bu hikaye dünyanın en büyük savaşçı kralının doğduğu unutulmuş bir köyde başlıyor. Mütevazi bir yemlikte her şeyi değiştirecek bir çocuk doğdu. Bu çocuğun gelişi Peygamber İşaya tarafından önceden haber verilmişti. İşaya peygamber, bakire kız gebe kalacak ve bir oğul doğuracak. Ona İmmanuel adı verilecek demişti. Bu, yüzyıllardır rüzgarlarda fısıldanan ve bu dünyaya barış getirecek olan Mesih hakkındaki birçok kehanetten sadece bir tanesiydi. Ve bir gece işte bu kehanet gerçek oldu. Unutulmuş bir köyde Rabbin meleği Cebrail, Meryem adındaki genç bir kıza gözüktü. "Korkma Meryem," dedi. "Tanrı'nın lütfunu buldun. Gebe kalacak ve bir oğul doğuracaksın ve ona İsa adını koyacaksın. O büyük olacak, en yücenin oğlu olarak anılacak. Rab Tanrı ona babası Davut'un tahtını verecek ve Yakup'un soyundan gelenler üzerinde sonsuza dek hüküm sürecek. Krallığı asla sona ermeyecek." Ama bu nasıl olabilir diye sordu Meryem. Ben bir bakireyim. Kutsal ruh üzerine gelecek diye açıkladı melek. En yüce olanın gücü seni gölgeleyecek. Doğacak olan, kutsal olan Tanrı'nın oğlu olarak adlandırılacak. Meryem, doğum yapabileceği kendine ait bir evi olmadan yoksulluk içinde yaşıyor olmasına rağmen aslında kraliyet soyundan geliyordu. Atası Kral Davut, bin yıl önce dünya çapında dev Golyat'ı öldüren ve antik dünyanın ordularına karşı birçok büyük savaş kazanan güçlü bir kraldı. Ancak şimdi bu bir zamanlar büyük olan krallık, eski halinin sadece bir gölgesiydi ve insanlar Roma İmparatorluğu'nun işgali altında yaşıyorlardı. Ancak İsa, yani bu vaat edilen kral, kendisinden önce gelenlere benzemiyordu. İsa ordu kurmadı. İnsanların beklediği gibi Romalılara karşı bir isyan başlatmadı. Eline bir kılıç veya kalkan almadı. Bunun yerine düşmanlarımızı sevmekten ve yoksullara ve dışlanmışlara iyi davranmaktan söz etti. Takipçilerine krallığının bir parçası olmak istiyorlarsa onu takip etmeleri gerektiğini söyledi.
Bu birçok kişiyi şaşırttı. Çünkü bekledikleri Mesih'in düşmanlarını ezecek bir savaşçı olması gerekiyordu. Bu nasıl bir kral diye merak ettiler. Ordusu nerede? Gücü nerede? Ama İsa daha büyük bir amaç için gelmişti. Zorla fethetmek için değil, fedakarlıkla fethetmek için gelmişti. Canını feda etmeye gelmişti. Güçlüler için değil, zayıflar için, kırılmışlar için. Kurbanlık kuzu olmak, dünyanın günahlarını üstlenmek ve kurtuluş sunmak için gelmişti. Ve böylece zamanı geldiğinde bu savaşçı kral akıl almaz bir şey yaptı. Tutuklanmasına, dövülmesine, çarmıha gerilmesine izin verdi. Takipçileri şoktaydı. Umut ettikleri kral nasıl böylesine alçakça küçük düşürülmesine izin veriyordu kendisinin? Ancak apaçık yenilgi anında aslında İsa en büyük zaferini gerçekleştiriyordu. Üç gün boyunca mezarda yattı. Ölüm onu mezarda tutamadı. Üçüncü gün günah ve ölüm üzerinde zafer kazanarak ölülerden dirildi. Takipçilerine göründü ve onlarla kırk gün geçirdi. Yaptığı her şeyi açıkladı ve gelecek olan krallığının daha derin amaçlarını ortaya koydu. Onlara umut ve kurtuluş mesajını dünyanın dört bir yanına yayarak onun tanıkları olacaklarını söyledi. Ve bu görevde yalnız olmayacaklarına söz verdi. Çünkü onları güçlendirmek için kutsal ruhu gönderecekti. Takipçileri artık ölümden korkmuyorlardı. Çünkü krallarının diriliş gücünü gözleriyle görmüşlerdi artık. Dünya bir daha asla aynı olmayacaktı. Alçak gönüllü bir çocuk olarak dünyaya gelen ve tüm insanlar için hayatını veren savaşçı kralın mesajı yayılmaya başladı. Bir zamanlar karanlıkta yaşamış her milletten ve kabileden insanlar, onun yaptığı büyük fedakarlığı ve gelmekte olan ve hayatlarında şu anda bile deneyimleyebilecekleri bu sonsuz barış krallığının vaadini duymaya başladılar. Ancak bu hikaye burada da bitmiyor. İsa göğe yükselmiş olsa da takipçileri onun işinin henüz bitmediğini biliyorlardı. Bir gün geri döneceğine söz vermişti. Ancak döndüğünde yemlikteki küçük bir çocuk gibi değil, eski yazılarda kehanet edilen güçlü bir savaşçı gibi gelecekti. Onunla birlikte üç yıl yaşayan öğrencileri, Peygamber Nuh'a tufandan sağ çıkması için nasıl bir gemi inşa etmesi söylendiyse, İsa'nın da kendisiyle birlikte olmak isteyen herkes için yeni bir gemi gibi iman etmemiz gerektiğini anlamışlardı. Çünkü Tanrı onu sevenlerle yeni bir yaşamı paylaşmak istiyordu.
İsa göğe yükseldikten yıllar sonra Elçi Yuhanna'ya İsa'nın geri döneceği o müthiş günün görümü, yani vahiy gösterildi. Göğün açıldığını ve beyaz bir at üzerinde bir binicinin belirdiğini gördü. Gözleri ateş gibiydi ve başında birçok taç vardı. Adalet ve doğruluk getirmek için gelmişti. Ağzı keskin bir kılıç gibiydi ve onunla, yani sözleriyle ulusları vuracaktı. Demir bir asayla hükmedecek, düşmanlarını ezecekti. Ve Yuhanna'nın görümünde İsa'nın üzerinde şu isim yazılıydı: Kralların Kralı ve Rablerin Efendisi. Bir zamanlar hayatını feda eden bu savaşçı kral, adaleti sağlamak ve yeryüzünde ebedi krallığını kurmak için geri dönmüştü. Onu takip etmeyi seçen herkesi kendi kolları altına toplayacağı o kıyamet günü işte yaklaşıyor. Ancak onu reddedenler onun gazabının şiddetiyle yüzleşecek. Günahın lekesi tüm insanları bozmuştur. Çünkü sadece bir yalan veya bencil bir hareket bile sizi mükemmel Tanrı'nın önünde kutsallıktan uzaklaştırmaya yeter. Ancak bu büyük savaşçı kapıyı açmaya istekli olan herkesi beklediğini söylüyor. Hayatınızda ne yaptıysanız yapın. Tanrı'nın önünde saklı hiçbir sır yoktur. Ve hem İsa Tanrı'nın yargısını yerine getirecek kişidir, hem de kendisine inanmayı seçen herkesi kurtarmaya istekli kurbanlık kuzudur. Onun arzusu sizin benim gibi tüm insanların onu olduğu gibi, yani doğruluk ve kutsallık kralı olarak kabul etmemizdir. Havari Pavlus bu kral hakkında şöyle söylüyor. Çünkü gökte ve yerde görünen ve görünmeyen her şey onun aracılığıyla yaratıldı. Tahtlar, egemenlikler, yönetimler veya yetkiler, her şey onun aracılığıyla ve onun için yaratıldı. İsa, dünyanın aradığı en büyük savaşçı kral olabilir mi? İsa Mesih biz Hristiyanlara göre sıradan bir peygamber değil. Tüm peygamberlerin geliş sebebidir. Evreni ellerinde tutan, tüm yaşamın sürdürücüsü kişidir. Ve yine de işin en güzel yanı şudur ki, bu yüce kral bizimle bireysel olarak ilgilenecek kadar alçak gönüllüdür.